Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. LGS'ye 6 ay kaldı. 6 ay kala 6 taktik LGS'de hayat kurtarır. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, birçok arkadaşımız söylüyor LGS'ye hazırlanmak çok zor hocam. Ben buna katılmıyorum. Çünkü zaten binlerce öğretmenden, onlarca öğrenci koçundan yüzlerce tavsiye alıyorsunuz ve bu tavsiyelerin önemli bir kısmını yerine getirdiğiniz an aslında her şey sizin için çocuk oyuncağı olabilir. Şimdi LGS ile alakalı 6 ay kala sizleri fazla bekletmeden bazı tavsiyeler vereceğim. Haydi hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlarımız, ortalama 150-200 soru bandını yakalayabileceğiniz bir grafikte ilerlerseniz içerisinde bulunduğumuz ay sizler için isabetli olacaktır. Bunu çok önemsiyorum. Neden? Bazı arkadaşlarımız hala 100 soruyu falan geçemiyorlar ve dolayısıyla netleri artmıyor. Hocam niye artmıyor diye aslında soruları soruyorlar ve aslında bunun cevabı içerisinde gizli. Hocam bunun için vakit ayırmamız gerekiyor sözünü aslında sizin oluşturmanız ve bunu da harekete geçirmeniz gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız da moral bozmak için bunun tam tersi, ben bugün kanka 500 soru çözdüm, 800 soru çözdüm gibi cümlelerle karşınıza çıkabiliyorlar. Sevgili arkadaşlar, yeni nesil olmayan sorularla bu sayıları yakalamak mümkün ama unutmayın, LGS'de çok soru çözmek değil, nitelikli olarak soru çözebilmek bizim için önemli. Dolayısıyla günde 250-300 bandında maksimum 150-200 arasında bizim istediğimiz tempoda soru çözebilmeniz sizlerin LGS'yi olumlu ölçüde yakalayabilmenizi sağlayacak. Gelelim bir sonraki maddemize. Sevgili arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız hala konular tam olarak bitmediğinden dolayı sarmal deneme çözmüyorlar. Şimdi deneme dediğimiz zaman aslına bakarsanız arkadaşlar sarmal denemenin ne demek olduğunu da bilmiyorlar. Sarmal deneme sizin şu ana kadar işlediğiniz konulardan sorumlu olduğunuz denemeler demek. Bu yüzden hemen öncelikle sarmal denemeye dönüyorsunuz ve artık haftalık veya 10 günlük süreçlerle sarmal deneme uyguluyorsunuz ve denemelerden yaptığınız yanlışla da bir sonraki maddemize döneceğiz. Bir program yapmak. Sevgili arkadaşlar, özellikle sarmal denemelerden, yani görmüş olduğunuz konulardan yaptığınız denemeler ve o denemelerdeki yanlışlarınız, boşlarınız sizin eksik olduğunuz konuları işaret ediyor. Ne yapacağız? O zaman alacağız o yanlışlarımızı. Önce konu anlatımı, sonra soru çözümü olacak şekilde birlikte bir program oluşturacağız ve bu programda ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki geriye uygulamak düşüyor sizlere. Evet arkadaşlar, bir sonraki maddemiz yaptığınız çalışmaların yarısının matematik olması. Biliyorsunuz her sene belirleyici faktör aslında matematik oluyor. Günde 200 soru çözen arkadaşlara 100 tane matematik çözebilirsiniz diyoruz. Günde 150 soru çözen arkadaşlara 75'i matematik olsun diyebiliyoruz ve bunu da göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Çünkü kaç yıldır yanılmıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da yine matematik belirleyici olacağından dolayı matematiğe bir kere önem vermemiz gerekiyor. Bunu ben şimdiden sizlere söylemiş olayım. Matematik temeliyle alakalı da eksiği olan arkadaşlar varsa sizlerden ricam kanalımızda diğer matematik videolarına da şöyle bir göz atarsanız matematiği yapamayan arkadaşlar neler yapmış, bunlarla ilgili taktikler nelerdir, onlara da bir göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada soru seçimleri bir kere önemli. Bazı arkadaşlarımız din, inkılap, İngilizce gibi derslerden eksiği olmamasına rağmen nereden baksanız her gün soru çözümü yapıyor ve baktığınız zaman matematik, fen gibi, Türkçe gibi derslerden konu veya soru çözümünü belki uzun bir süre yapmayabiliyoruz. Böyle tablolar var. Bu yüzden ders çalışmayı bilmediğimiz gibi bir durum da ortaya çıkıyor. O yüzden ne yapacağız? Ders çalışma programı da oluştururken Özellikle ince ince benim eksiğim nedir, nereye odaklanmalıyım, bu stratejileri kendinize kurmalısınız. Kanaldaki videolarımızı düzenli olarak takip ederseniz aslında ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Çünkü bunu birçok yerde zaten biz tekrar tekrar söylüyoruz. Şimdi gelelim bir diğer maddemize. Arkadaşlar bir diğer maddemizde bu yanlışları sorma durumu var. Birçok öğrenci bunu yapmıyor ve netleri yükselmiyor. Sonra hocam benim netlerim neden yükselmiyor deyip tam da buraya yönelmesi gerekirken bambaşka yerlere yöneliyor. Asıl sorular ortaya çıkmaya başlıyor. Sorular da sorunları ve problemleri getiriyor. Arkadaşlar yanlışlarınızı ve boşlarınızı 48 saat içerisinde öğreneceksiniz. Gideceksiniz öğretmeninize, bir arkadaşınıza soracaksınız ve bunlar doğru bilgiye dönüşecek. Bunları yaparsanız LGS'de size full'e giden yolda yanlışlarınızdaki bazı soruların adedini indirmiş oluyor. Örnek veriyorum, benim full yapabilmem için diyelim 40.000 tane soru çözmem lazım. Ben bu 40.000 tane soruda belki şu an 20.000 tane doğru, 20.000 tane yanlış yapacağım diyelim. Şimdi sizin o zaman 20.000 tane soruyu öğrenmeniz gerekecek. Dolayısıyla bu 20.000 yanlış soruyu öğrenmek için inadına gayret etmeniz gerekiyor. LGS tam da aslında böyle bir savaş. Savaşın da üstesinden gelmek için yanlış soruları doğru öğrenip o yanlış soruların galibi olmanız gerekiyor. Bunu yapan arkadaşlar geçtiğimiz yıllarda LGS'yi kazandı ve hatta hala bazıları şu anda bizi bile izliyor. Evet sevgili arkadaşlar, son maddemizde tabii ki bir önceki maddemizle alakalı sizin bu genel isteme durumunuz, emek verme ve motive durumunuz. Arkadaşlar motivasyon olmadan hiçbir şey olmuyor maalesef. Sizler sadece başarılı olmak istiyorsanız bu başarılı olmak durumuna kilitlenip buraya giden yolda her şeyi yapmak için gayret göstermelisiniz. Bu gayret gösterememe durumu maalesef Kasım'da, Aralık'ta, Ocak'ta kendini göstermeye başladı ve etkisini artırmaya devam ediyor. Bazı arkadaşlarımız çoktan havlu attı bile. Ben galiba yapamayacağım, ben galiba başarılı olamayacağım korkusu maalesef hayatlarımızı engelleyebiliyor. Evet sevgili arkadaşım, bu videoyu izleyen sen başarılı olmaman için hiçbir sebep yok. Bizi başarılı yapan şey sadece yeteri kadar emek gösterip göstermediğimiz. Bu yüzden aslında senin bir sonraki arkadaşından veya bir önceki arkadaşından, yani bir başka arkadaşından hiçbir farkın yok. Sadece onlar biraz daha fazla veya az emek gösteriyor. Bu da seni onlardan ayırıyor. İşte sen de başarılı olmak istiyorsan, hayallerin ve hedeflerinin sürekli gözünün önüne gelmesini istiyorsan çalışmayı, emek vermeyi öğrenmelisin. Bu da seni başarıya ulaştıracak. Evet, bir sonraki videomuzun konusunu belirleyebilirsiniz yapacağınız yorumlarla. Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.